Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, bugün <clears throat> sizlerle birlikte Poppy Playtime serisinin şeyinizdeyim. Yani üçüncü bölümündeyim sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçüncü bölümü çekeceğiz. Ee, evet, evet, ses, son ses. Evet, main menu diyoruz. Ay, ay load game diyoruz. Ee, load game bir, yani biliyorsunuz ki yani kaldığımız bölümden yani bizi yani tekrar yani oynattırıyor sevgili arkadaşlar. Ee, ve bir de buranın ve bir de buranın nasıl e, böyle yapılacağını yani öğrendim sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar ve bir de e, ve bir de bugün e, bu bölüm bitiyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu kadar konuşmayla birlikte oyunumuz başladı. Evet, kaseti dinledik zaten. Buraya geçiyorum. Ops. Abi be, şeyi görmedim. Yani bir anda bodozlama atlayınca atlayınca sevgili arkadaşlar, onun ben açık olduğunu görmedim. Neyse. Hadi bakalım. Şurayı bir açalım. Şimdi buranın e, pembe kaset yok herhalde. De dinlemişiz. Aynen aynen dinlemişiz. Öncelikle şurayı bir çekelim de bir zorlamayalım. Sevgili arkadaşlar. Önce kırmızı kolu attık. Dur. Önce benim e, önce bizim bir burayı bir çekmemiz lazım. Ve çek fişi bitirişi.
Şimdi adam gibi yani kendi yolumuzdan gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, birazdan şu oyuncakları ee, topladığımda <clears throat> şey karşımıza çıkabilir. Eee yani Huggy Wuggy yani birazdan karşımıza çıkabilir. Eyvah. Ee, oyuncaklar zaten bekliyor. Aha, biz oyuncak fabrikasını çalıştırdık. Hemen hızlı bir şekilde. Ya dur bir dakika, nereye gidiyorlar acaba? Ee, bak buradan gidiyorlar. Bak şimdi birazdan burada bir ee, bir işlem yapılacak. Yani önce oraya girdi. Bak. Sonra oraya girdi, birazdan da buraya gelecek. Sonra da presledi. Ee, makine onu presledi ve şimdi de kaynak yaptırıyor. Ve tatlış bir ee, oyuncak ayı çıktı. Ha? Merhaba. Seni şöyle alalım. Eyvah. E nasıl koyuyorduk lan? Ha, şeyle, eyle. E, aynen. Aha. Şimdi sıçtık.
Ee, ben korkuyorum. Lan! Lan koş! Abi bu arada bizim koşmamız da var. Allah! Selam Huggy. Allah be, karşılaşmamak için. Allah! Allah! Geliyor, geliyor, geliyor. Bu taraftan, bu taraftan. Hemen hızlı. Lan! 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 Şimdi sıçtık derken ben bundan bahsediyordum işte. Yani biraz abarttım. Ya biraz abartmış olabilirim. Ya, sevgili arkadaşlar. Oh. Ee, yani ben bu videoyu Facebook'ta yani çekerken yani aynı şeyi yaşamıştım. Abi anında tüyüyoruz. Lan geliyor. O an ne kadar büyük bir şeye benziyor lan bu. Lan Huggy beni görme sakın. Hop. Buradan mı giriyorduk? Yok. Lan. Lan. Arkadaş. Abi be tamam ya. Bundan sonra daha dikkatli. Yani daha dikkatli olurum. Aha. Adım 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 gitmek yerine böyle koşarak ee, yani böyle koşarak tüymek daha iyi. Selam Huggy. Lan. Ya arkadaşlar demin ne kadar güzel gidiyorduk lan.
Evet arkadaşlar. Lan hemen bizi paket etmeden hemen hemen buradan tüyelim. Lan! Lan! Lan hızlı. Lan. Lan abi geldi canavar. İşte budur. Bu taraftan. Bu taraftan. Lan! Lan kapı kapandı. Hadi. Hadi, hadi. <laughs> Hadi bay bay Huggy. Lan Huggy'nin kafasından kan çıktı. Abi bir dakika, bu hikayedeki çiçek. <sighs> Tamam, şimdi bir e, derin nefes alabilirim. E, bendeki o korku geçti artık. Ne oluyor lan? Evet, galiba e, bu çiçeğin içine gireceğiz. Yani tehlike geçti galiba. Lan bu ne lan böyle? Yani Huggy Wuggy oyuncağı bağlamış. Lan.
Acaba içeride ne var? Yani burası Backrooms'taki yani yer gibi sevgili arkadaşlar. Biraz da yani biraz da öyle. Ee, bu taraftan gideceğiz. Abi ben niye kırmızı oldu lan? Aa bir dakika, bu şey e yani bu hikayedeki Poppy. Bir açalım. Lan ne oluyor?
You opened my case.
Oh. Evet sevgili arkadaşlar, ee, Capther bir bugünkü itibariyle yani son bulmuştur. Ee, yani hadi herkese hadi herkese iyi akşamlar diliyorum. Hadi bay bay.